Hocam geçmiş olsun. Ee, rakip kırk beş dakika on kişi oynadı. Fenerbahçe bugün neyi yapamadı? Neler söylemek istersiniz?
Bugün Fenerbahçe her şeyi yaptı. on bir on bir iken de baştan sona üstün oynayan bugün sahada bir Fenerbahçe vardı. Ne yaptığını bilen, futbol oynamak isteyen, e, maçı kazanmak isteyen ve turu geçmek isteyen sahada bir Fenerbahçe vardı. on bir on bir iken de tamamen savunma yapan, hiçbir hücum organizasyonu olmayan, futbol adına hiçbir şey ortaya koyamayan bir Kayserispor karşısında bugün on bir on bir iken de, on bir on iken de oyunu domine eden, oyunun her bölgesinde topu kazanan, rakibe üstünlük sağlayan, gol poz-, gol pozisyonlara giren, çok fazla gol pozisyonları üretmemize rağmen maalesef o istediğimiz golü bir türlü bulamadık. Göreve geldiğimden beri yediğimiz bütün gollere bakıyorum. Avuta giden top birine çarpıyor, ona çarpıyor, bizim kalemize gol oluyor. Bu akşam da aynısı oldu. Barajdan dönecekken birine çarpıyor, kaleci kontrpeyde kalıyor. Son saniyede bir gol yiyoruz. Yani söyleyecek bir laf bulamıyorum. Futbolun adaleti bu akşam bize tecelli etmedi. Oyuncularım bu akşam ellerinden geleni yapmaya çalıştılar. Oyunun her bölgesinde motomat bütün alanlarında topa sahip olan, rakibe üstünlük sağlayan, gerçekten her geçen gün oyunu olarak, oyunumuz olarak oyunumuzun geliştiğini görebiliyorum. Bunu gören insanlar da var. Objektif değerlendiren insanlar da bunu görebiliyor. Bu gece sadece bir gol yiyip son saniyede hayatımda bazı maçları kaybettim ama bu akşamki bu şekilde bir maç kaybetmek beni de oyuncularımı da bütün taraftarlarımı da çok üzdü. Bu konuda çok üzüldük gerçekten. Ama biz böyle bir dakikada bir gol yiyip de elenmeyi hak etmedi bu akşam benim takımım. Biz hak etmedik bunu. Yapacak bir şey yok. Biz bugün futbol olarak mücadele anlamında da oyuncularımla hep beraber, ben de rakip on kişi kaldıktan sonra ekibimle beraber çok yerinde doğru hamleler yaptık. Zamanlama açısından da değişiklikler de yaptık. Yerinde müdahaleler yaptık. Olmadı. Bir türlü o istediğimiz golü bulamadık. Bulsaydık zaten bu gece turu geçen taraf biz olurduk. Sonuçta bu akşam elendik ama bu takım, benim oyuncularım hep beraber bu futbolun karşısında böyle bir e, golle elenmeyi hak etmedik yani. Onun için önümüze bakacağız. Yaşanacakmış. Biz bunu yaşadık. Ama Fenerbahçe'ye yakışır bir şekilde biz oyuncularımızla birlikte çalışmalarımıza en iyi şekilde devam edip sezonu En güzel şekilde ne yapabiliyorsak oyunumuzu geliştirebiliriz, fizik olarak gelişebiliriz. Ne yapabiliyorsak Fenerbahçe'miz için bu oyuncu grubumuzda elimizden gelen en iyisini yapıp yolumuza devam edeceğiz. Söylenecek başka bir şey yok.
Hocam, Sivasspor maçında da benzer goller kaçırdı Fenerbahçe.
Ya, buyurun.
Bugün de birçok net fırsatı e, harcadı. Ne görüyorsunuz? Bir özgüven eksikliği mi var yoksa bu şanssızlıkla mı alakalı? Bu durumla ilgili ne söylemek istersin?
Ya bunu e, birazcık e, özgüven eksikliği, biraz şanssızlık diyebiliriz. E, onun için çok fazla bu konulara da girmek istemiyorum. Bu gece yani baştan sona kadar on bir on bir iken de, ona on bir iken de sahada üstün olan, futbol oynayan, e, her ikili mücadeleyi kazanan, her bölgede rakibine baskı kuran, oynatmayan ve sakin bir şekilde, kolay değil bu işler. Bir sistemden bir sisteme geçtik. Üçlü sistemden dörtlü sisteme geçtik. Bu kadar kısa zamanda yani oyuncuların bir tepki vermeye başladılar. Oyun anlamında oyunumuzun geliştiğini ben çok net görebiliyorum bunu. Sadece bu gece yani böyle bir gol yiyip elenmeyi hak etmedik. Yani şöyle birkaç galibiyet alsak her geçen gün çok daha fazla takımımızın takım olarak takım oyunu ve bireysel anlamda da oyunumuzun geliştiğini herkes bunu çok net görebilecek, görebilecekti. Sadece bu gece böyle bir gol yedik, son saniyede gelen bir golle e, mağlup olduk, elendik. Bunun için çok üzgünüm. Çok çok üzgünüm.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
İyi akşamlar.